Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Şampiyonlar Ligi kümesindeyiz. Kupayı hazırlayacağımız kuşların kümesindeyiz. Bugün uçumlara başlayacağız arkadaşlar. Bugün vira bismillah diyeceğiz. Dün tanıtımını yaptık. Bugün de uçuma başlayacağız. Şu iki dumanlıyı, şu susamiyi, bir de erkek bir susamimiz var. Şunu kaldıracağız. İlk defa uçuracağız arkadaşlar. Dediğim gibi bunları buraya aldık. Burada biraz uçurduk. Taklayı söktürdük. Ekeleştirdik. Yavruya kusturduk. Şimdi tam anlamıyla ekeler. Kanat, kuyruk tüylerini dizdiler. Allah'ın izniyle sabrettik. Yaklaşık bir senedir sabrediyoruz. Şimdi de uçum zamanı. Havası güzel, durgun. Biraz güneşli. Yağmur sonrası bir hava var. Şimdi kuşlarımızı uçuracağız. Şurada dumanlarımız var iki tane. Şu sarı halkalı olan erkek. Yanındaki de dişisi bu kuşun annesi arkadaşlar. Evet, 4 yaşında bir dişi. Aslında bunu erkeğe eş olsun diye getirdik. Yavru alalım diye getirdik. Fakat kafamızı attı ve kanat verdik. Bunu da uçuracağız arkadaşlar. Şu da şu susami ile de şu erkek susami kardeş. Şu erkek, şu dişi arkadaşlar. Şunlardan bir başlayalım, çıkartalım bakalım hadi. Yuvamız biraz dar ama erkek olan fırladı gitti. Burada da yavrularımız var. Gördüğünüz gibi. Şu dişiyi alalım. Dur ben bir şu videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar. 3 tanesi fırladı gitti. Bir şu dumanlı kart dişimiz burada duruyor. Aha, yolda da kedi var. Kalk bakalım sen de. O da kediyi gördü, korktu. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bu dumanlı dişimiz 4 yaşında bir kuş arkadaşlar. Kanat verdik ona. Bu kuşumuz oynuyordu. Videosu var YouTube'da. Kalemli dumanlı gökyüzünü deliyor diye. Oradan görebilirsiniz. Şu an kuşlarımız uçuyor. Bakın takla çeviriyorlar. Normalde böyle olması da lazım. Hemen böyle aylar sonra ilk uçurdu kuş hemen çatır çutur sefer yapacak diye bir şey yok. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yalan yok, hile yok, hurda yok. Her şey göz önünde. Yalnız bizim amacımız bir hafta 10 gün bu kuşlarımıza nefes verebilmek. Bunları nefeslendirmemiz lazım.
Bence bayağı iyiler yani. Hani uçurmadık yani arkadaşlar, hiç uçurmadık. Nasıl uçurduk işte, aldığımız buraya getirdiğimizde ara sıra böyle dışarı yemlemeye saldığımızda kalkıp bir iki tur atıp konuyorlardı. Hani öyle böyle yani uçsunlar diye kışladığımız yok yani arkadaşlar. Yani tabii dikilmiyorlar. Alçakta uçuyorlar normal olarak. Ama şimdi hemen kuşlardan bir şey beklemek olmaz. Kuşlarımızdan beklediğimiz tek şey şimdi nefeslerini açabilmeleri. Bunlar bu üçü bu geçen seneden buraya alışıklar. Dediğim gibi arkadaşlar, geçen sene buraya bunları alıştırdık, uçurduk, taklayı söktüler. Bir erkek susamimiz işte sefer mefer yapmaya başlamıştı. Tabii kanatları gelince kesip attık onları. Kapattık. Tüylerini değiştirmesini bekledik. Bu yaz başında da buraya alıp yavruya kusmalarını sağladık. Hani tam anlamıyla eke yaptık. İşte o dumanlı erkeğe de şey yaptık. Annesini eş yaptık. Yavru alabilmek için dişi kuşumuz yoktu. İyi. Şu an güzel bir şekilde uçuyorlar. İşte bunlardan artık birini veya ikisini yarışmaya sokmayı planlıyoruz Allah'ın izniyle. Tabii olurlarsa. Tabii olmaya da bilirler. Hani biz affedersiniz ama sıradan kuş aramıyoruz. Sıradan bir şekilde oynamalarını da beklemiyoruz kuşlarımızın. Ha, kimisi sıradan oynar, kimisi sıra üstü oynar, kimisi süper oynar. Bakacağız hangisi bizi tatmin ederse, hangisi hoşumuza giden tavırlar sergilerse, görevini yaparsa biz bunlardan birini veya ikisini yarışa sokacağız. Bakın şimdi ben dikkat ettiyseniz uçuruyorum. Kuşların altına kuş göstermedim. Kuş gösterdiğim takdirde hemen bunlar yere atlayacaklardır. Yere atlamalarını istemiyorum. Böyle nefeslerini açmalarını istiyorum. Bakın şöyle ortam da güzel. Hedefimiz de şurada. Güzel bir hedef var. Yani etraf açıklık arkadaşlar. Tabi dediğim gibi kuşlar fazla dikilmedi. Olsun. Hatta şöyle hedeften kaçırsam konabilirler hatta da. Şimdi hedefin tam böyle inecekleri yerde olduğum için belki biraz ürküyorlardır. Oradan gözüküyor mu? Güneş de vuruyor arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Mesela hedefimiz şurada gördüğünüz gibi. Hedef burada. Bakın hemen alçaldılar zaten. Yalnız bir tanesi dumanlı. Böyle çat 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 falan yapıyor ama Hani dediğim gibi pek bir şey beklemiyoruz. Yani ilk defa uçuyorlar. Allah'ın izniyle ilerleyen zamanlarda olacaklarına inanıyoruz. Ve bunu Tatar Sedat kanalı takipçileriyle sizlerle beraber bunu paylaşıp hep beraber görüyoruz. Şimdi dediğim gibi bunları yarışmaya sokacağız. Yarışmaya hazırlıyoruz. İşte tek tek böyle evreleri hepimiz göreceğiz. Nasıl hazırlıyoruz, nasıl yapıyoruz. Şimdi hedefimiz bunlara böyle nefes açmak. Bir hafta 10 gün artık ne kadar zamana açılır, ne kadar zamanda saatliğe çıkar. Çünkü en az bir saatlik olmaları lazım. Atıyor bakın, havada attı bir tanesi. Hani ne kadarı ne kadar kaç günde nefes açarlar, kaç günde saat doldurmaları lazım. Çünkü saat doldurmadan yarışa sokmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Yani saatlerini doldurmaları lazım. Artık 10 gün mü sürecek, 15 gün mü sürecek ama şu an gene biraz yorgunlar yani. Neden yorgunlar? Yavru bakıyorlar. Yavru da oldukları için, hani yavruya kustukları için biraz yorgunlar. Özellikle dumanlılar çok şey, ne derler ona. Yavruları daha ufak, onlar kesin kusuyor da öbür susamilerin yavruları büyüdü, onlar kusmayabilir. Ama başta nefes açmaya başlamamız lazım yani. Tabii yavru üstünde de oynaması önemli ama yani sonuçta biz bunları bakın yapıyor, bakın erkek gözüküyor mu bilmiyorum ama erkek dönüyor yani. Hani dediğim gibi yavru yorar. Biz yarışmaya sokacağız. Tam bir sportmence hazırlamamız lazım. Öyle bizi 8-10 sefer kaçak da geldi bir tane. Bir tane Bursa var. Şurada bakın. Siyah beyaz bir şey. Kelebek veya Bursa. Hani dediğim gibi biz bunları profesyonel anlamda uçuracağımız için tam performans istiyoruz bunlardan. Çünkü bir yarışın, bir iddianın içine girecekler. O yüzden verebilecekleri en son nokta eforu vermeleri lazım. Sonuçta bir vizyon sahibi olabilmek için, bir vizyonla kendilerini kanıtlayabilmeleri için tam bir sportmancı yetiştireceğiz. Yavruları aldıktan sonra yemlerine, sularına dikkat edeceğiz. Düzenli şekilde vitaminlerini, yem takviyelerini vereceğiz. Hani bunu hep beraber size paylaşacağız. Hatta bugünden başlayacağız. Şöyle bildiğiniz gibi videolarımı takip edenler biliyor. Bakın bunları bir programa soktuk. Burada Natural'in elektroliti var. Dediğim sıcaklarda bunu kullanacağız. Çünkü performans gösteren kuşlarda sıvı kaybı çok oluyor sıcaklarda. Zaten dediğim gibi yuvamızda sıcak güneş alıyor. Şimdi bunu bugün bunu kullanacağız. Sularına katacağız bunu.
Bu yavru hapımız var. Marka başka marka. Bu kutuya koydum. Bakalım şimdi bu elektroliti kullanacağız. Kuşlarımız uçuyor. Şimdi bakalım biraz uçsunlar, bir 15 dakika daha bakalım ne zamana kadar dayanabilecekler. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. O sırada sularını hazırlayayım bunların. Evet arkadaşlar, içme sularına diyor 1 litre suya 20 gram diyor. İyice karıştırarak verin diyor. Şimdi biz keşke bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı herhalde 20 gram, 20 gram falan gelir. Ha, içinde ölçeği varmış arkadaşlar, evet. Heh. İçinde gördüğünüz gibi ölçeği var. 1 kilo suya bir kapak verip iyice karıştıracağız arkadaşlar. Suyumuz orada. Zannedersem 20 gramdır. Böyle beyaz bir toz. <coughs> Aha, sokamadım kaşığı. Adamlar nasıl sokmuş onu lan? Ters mi sokuyoruz? Bakalım bir de böyle deneyelim. Girecek mi? Aha, böyle daha kolaymış arkadaşlar. <laughs> Neyse, kapattık. İçinde ölçeği var. Şimdi onu karıştırıp kapağını koyayım ben onun. Zaten bu 1 kiloluk su. Burada deliğinden tutalım ha. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Karışmıştır arkadaşlar. Onun suyunu onun içine koyayım ben. Evet, ilacımızı verdik, suyumuzu koyduk. Şimdi yemeği hedefe koyacağız. İyice kuşlarımız alçaldı zaten. Yemeği hedefe koyup içeride iki tane erkek kuşumuz vardı. Onların çıkmasını bekleyeceğiz. Kuşlar çıktı. Kuşlarımız da zaten geldi. Dişi Sami kondu. Dumanlı da geliyor. Bakın. Hafiften bir iki takla vurdu. Kondu. Bakın Sami erkek dediğim gibi biraz çekecek gibi yani. Tabii ilk idmanı normal. Ağzı açık hayvanın. Gelecek, altta çıkırtı var.
O da indi yere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün ilk idmanımız, ilk uçumumuz bu şekilde oldu. Bir 15-20 dakikada kuşlarımız hedeflerine gelip indiler. Videoların devamı için arkadaşlar bunu seri olarak çekeceğiz. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.